Sıra Başkan Erdoğan'ın onayında. Ardından emeklilik başvuruları başlayacak. Peki başvurular nasıl yapılacak? İlk maaş ne zaman hesaplarda olacak? Ayrıntılar haberimizde.
Oy sayısı 395, kabul 395, red yok, çekimser yok.
Düzenleme meclisten geçti, emeklilikte yaşa takılanlar sorunu tarihe karıştı.
Tüm EYT mağduru arkadaşlarımıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Yasa teklifi tüm partilerin desteğiyle kabul edildi. Yaklaşık 2 milyon 250 bin çalışan hemen emekli olabilecek.
Günlerini tamamlayanlar 2027'ye kadar aşağı yukarı 4,5 milyon kişi emekli olacak.
8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi olanlar emeklilik dilekçesi verebilecek. Prim ve sigortalılık süresi dolanlar emeklilik hakkı elde edecek.
SSK girişi 8 Eylül 99 öncesi olanlar gününe göre 5000 günle başlayıp 5675, 5750 ve 5975 günü tamamlamak kaydıyla ve son 3,5 yılı Bağkur'da değil SSK'da olmak kaydıyla emekli olabiliyorlar.
Bağkur'da prim gün sayısı erkekler için 9000, kadınlar içinse 7200 gün.
Bağkurlular girişleri 8 Eylül 99 öncesi olup 9000 güne ihtiyaçları var. Bayanlar 7200 gün, erkekler Bağkur'da 9000 günü tamamlamak zorunda.
Eksik primleri tamamlamak için erkekler askerlik, kadınlar doğum borçlanması yapabilecek.
Askerlik borçlanması ne kadar süre borçlanırsa SSK veya Bağkur girişini o kadar geri götürür. Yani örnek verelim, 2000'de girişi var, bir yıllık askerlik borçlanması yaptı. Girişi 99'a gider ve 99'a göre emeklilik şartları yerine gelir. Ama doğum borçlanmasında geri çekme yok. Her çocuk için 720 gün borçlanma hakkına sahip. 3 çocuğu varsa aşağı yukarı 2160 gün satın alma hakkına sahip. Ama girişlerini geri çekme ihtimalleri yok.
Depremde vefat edenlerin yakınları da düzenlemeden yararlanacak.
Depremzede kardeşlerimiz EYT'de şartlarını doldurmuşlarsa direkt sigorta çıkışlarını yapıp aylık talebinde bulunabilecekler. Ama vefat söz konusu olursa artık EYT diye bir problem kalmıyor vefatta. Eşe ve çocuklara aylık bağlanması için 1800 gün şartına istinaden direkt emekli olabiliyorlar. Eşe de bağlanacak aylık %75'i olacak. Yani örnek veriyorum, en düşük maaş 5500 lira olacak ya en düşük. Evet. Eğer eşe vefat halinde aylık bağlanacaksa bunun %75'i eşe direkt bağlanacak.
Yasa Başkan Erdoğan'ın onayının ardından yürürlüğe girecek. Mart ayında emeklilik dilekçesi verenlerin maaşları Nisan ayında yatacak.
Maaşlar Nisan'da mı alınıyor?
Tabii yasal süreç öyle başlıyor. İlk ayın başında maaşlar müracaatlara göre şey yapılıyor.
Başvurular E-Devlet üzerinden veya dilekçe